Saygıdeğer konuklar, saygıdeğer misafirler, saygıdeğer kardeşlerim, dostlarım. Cenab-ı Allah'tan hepinize sağlık, mutluluklar diliyorum. Buradaki herkese, bu benim kaderim. Sahne çıktığım zaman mikrofonlar arıza yapar, sonra getirirler bana. Tamam, çalışıyor mu? Evet, şimdi çalışıyormuş.
Lütfen rica ediyorum, biraz daha dinleyin.
Artık yere gönderemezsin, buraya geldiler, geldiler. Ses ver bana baba, ses ver bana. Ses ver kardeşim. Saygıdeğer konuklar, sadece burada değil, Türkiye'nin neresine gidersem gideyim, bir sanatçı olarak gitmiyorum. Bir kardeş olarak gidiyorum. Bir abi olarak gidiyorum. Benden yaşla küçüklere dayı olarak gidiyorum. Benden büyüklere bir evlat gibi gidiyorum. Onun için sizlerle programı yaparken en ufak heyecan duymam. Çünkü herkesin kalbinde, herkesin evinde benim albümlerim dönüyor, benim sesim dönüyor, benim filmlerim oynuyor. Benim hayat yaşantım herkesin hayat yaşantısıdır. Mümkün mertebe bu ülkedeki bütün insanlara örf, adet, gelenek, göreneklerin en iyisiyle örnek olmaya çalışan bir aile bireyim. Yeryüzünde hem Türkiye hem dünyada hem şöhret olup, şöhret olup hem de altmış iki seneden beri bir tek eşle devam eden tek sanatçı benim. Aile birliğine bu kadar önem veren biriyim. Benim yaratılışımda bayanlar hep baş tacı birinci sınıf insandır. Asla ikinci sınıf insan değildir. Bütün şarkılarımda bunu anlatıyorum. Bazı yerlere töreniz bassın diyorum. Çünkü o töre dediklerinde bayanlara ikinci, üçüncü sınıf insan muamelesi yapar. Gelinler çocuklarını bile annelerin babalarını alıp kucaklayıp öpemez. Ayıp derler. Gelinleri sofraya oturtmazlar. Onun için bu hayatım boyunca hep örnek olmaya çalıştım. Bir şey daha söyleyeyim. Sadece sanatçılık değil, on yedi yılda öğretmenlik yaptım. Nice avukat öğrencilerim var, nice subay öğrencilerim var. Ama her şeyden öte en büyük sevgi sizin sevginizdir. Bana yaşama gücü veren budur. Bazen televizyonlara diyorum ki elli sene daha müziğe devam edeceğim. Şaşırıyorlar. Niye diyorlar? Diyorum ki bu ülkede milyonların gerçek sevgisine sahibim. Allah nasip ederse bir elli sene daha devam edeceğim.
İnşallah hepimize yüz yüze geliriz böyle. Şimdi ne okursam okuyayım, hepsi kendi bestelerim, kendi güftelerim. Bugüne kadar bin beş yüz tane eser yaptım. Şu anda da gelecek hafta yeni bir şarkım çıkıyor. Onları takip edin. Şimdi ilk bestelerimden biri altmış üç sene geçti. Onu okuyacağım. Hayır, o değil ki. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Aç abi aç. Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam karanlıktır. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam karanlıktır. Bana senden başka ümit olacak hiç kimsem yoktur. Bana senden başka ümit olacak hiç kimsem yoktur. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz. Yaşamanın gayesini seni Anladım yaşamanın anlamını, seni sevince anladım. Senden gelen her cefaya bu canımı adadım. Senden gelen her cefaya bu canımı adadım. Bil ki tahammül edemem başka birini sevmene. Bil ki tahammül edemem başka birini sevmene. Sevme benden başkasını, razı değilsen ölmene. Sevme benden başkasını, razı değilsen ölmene. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz. Aynen albümdeki gibi okuyor muyum? Ama bu şarkıyı burada okurken şimdi uzaktan kalan, çamların altında dinlenen vatandaşlar ben görüyorum. Hep birlikte okuyacağız bir bölümünü. Beraber okuyoruz. Hazır mısın babacığım? İkimiz bir Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz. İkimiz bir Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz. Kimin düğününde, kimin nikahında bu şarkıyı okuduysam hep mutluluk getirdim. Devamlı ara Araştırıyorum düğünlerine gittiklerim. Arıyorum babalarını, annelerini. Nasıldır diyorum yeni evlenenler. Baba çok mutlular. Bana da mutluluklar diliyorlar. Bu bana yetiyor. Şimdi kardeş sahne çıkarken kardeşim biri ben köylüyüm şarkısını istedi, kırmıyorum, okuyorum. Abla sen mi? Kimsin? Diyorsun. <laughs> Hoş geldin. Sayın konuklar, ben köylüyüm şarkısını söylerken köylü şehir ayrımı değildir, o konu anlattım. Bizim köylü değeri çok önemlidir. Biri birine söz verdi mi o sözü yerine getirir. Komşu komşusunu korur. Yalancılık olmaz. Bu bizim edebiyatımızın en güzel örneğidir. Onun için anlatıyorum. Bunu en güzel anlatan da Türkiye'nin en büyük lideri olmakta değil, dünyanın en büyük lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şöyle demiştir: köylü bu milletin efendisidir. Dünyaya ondan daha büyük lider gelmemiş, gelmez de. Onu da söyleyelim. Okuyorum şarkımızı. Tertemiz duygularla seni sevdiğim için bana köylü diyorsun. Tertemiz duygularla seni sevdiğim için bana köylü diyorsun. Ben köylüyüm sevgilim. Yalan yeminle aldatıp ihanet etmediğim için bana köylü diyorsun. Ben köylüyüm sevgilim. Benim kalbim tertemiz duygularla doludur. Benim aşkım gerçek olan sevgilerle kurulur. Yaşantıma ters düşer, ben ihanet yoktur. Ben köylüyüm, ben köylüyüm, biz köylüyüz sevgilim. Ömür boyu sevmeyi göze almayacaksan, kutsal olan aşkımı bir heves sanacaksan, benim olan tenini ele koklatacaksan, gelme bana sevgilim, çünkü sonumuz gelmez. Çünkü benim Sevdiğime yabancı el dokunamaz. Ben köylüyüm sevgilim, ben köylüyüm sevgilim. Kafama göre okuyayım mı? Hepsi bir eserlerim ben. Okuyorum şimdi. Sen niye tövbeni geri alıyorsun? Amasya'da valilik yasak ediyor tövbe içmelerde, sen tövbeni geri alıyorsun hanımefendi. Hadi okuyorum bir seni. Sol sesi ver bana. Aha, onu... Nasıl içmeyi? Nasıl içmeyi? Nasıl içmeyi? Nasıl elveda demişim benim gibi içenlere? Nasıl elveda demişim benim gibi içenlere? Bir kalp size kapılıp da her gün acı çekenlere. Ben tövbemi geri aldım, Tanrım sen bağışla beni. Vefasız kuluna kandım, zehir etti gençliğimi, nasıl içmeyeyim? Ben tövbemi geri aldım, Tanrım sen bağışla beni. Vefasız kuluna kandım, zehir etti gençliğimi, nasıl içmeyeyim? Belki sebep ayrıdır ya, içmeden de düşmez yarıya.
Sebep ayrıdır ya. İçmeden dert düşmez yar ya. Bir yazı yazmışlar kapıya, sebepsiz içilmez diye. Ben tövbeli gibi yandım, Tanrım sen bağışla beni. Vefasız kuluna kandım, zehir etti gençliğimi. Nasıl içmeyeyim? Niye bu kadar dertli dertli istedin, ne oldu? Bazen dertleri yok etmiyor ama yarıya indiriyorum. Tamam ablacığım, teşekkür ederim. Şimdi kafama göre okuyorum. Kul hatasız olmaz. Kul hatasız olmaz. Kardeş, menajerim neredesin sen İrfan? Peki. Şu dronelerde ilk gördüğüm zaman korkmuştum. Allah'ım sevdiğime çile dert verme. İsterse her gün bana bin azap versin. Ne olur ümitsiz günler gösterme. İsterse derdime bin dert eklesin. Allah'ım sevdiğime çile dert verme. İsterse her gün bana bin azap versin. Ne olur ümitsiz günler gösterme. İsterse derdime bin dert eklesin. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir.
Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suçu bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Ayaklar taşa gelmesin yeter. Yerine ölürüm, yaşasın yeter. Ayda yılda yüzünü göreyim yeter. İsterse yıllarca sormasın beni. Ayaklar taşa gelmesin yeter. Yerine ölürüm, yaşasın yeter. Ayda yılda yüzünü göreyim yeter. İsterse yıllarca sormasın beni. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suçu bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Kul hatasız olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. Bence yaşamak onu öyle sevmektir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Ta uzaktaki kon- konuklar, çamların altında olsa sesinizi bu- duymak istiyorum. Alkışlarınızla. Gör, hepinizi görüyorum ayrıca, o ayrı olay. Şimdi hepinizin beraber okeyde bir şarkı çalıyorum. Henüz üç yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum. Gerçek seven kıskanır. Gerçek seven. Bir aşkın içine kıskanmak ne? Ne? Tam anlayamıyorum ama galiba birine dert yanıyorsun sen abla. O mu seni kıskanıyor, sen onu kıskanıyorsun, onu söyle. O kıskanıyor. Elbette senin gibi güzel hanımefendi kim kıskanmaz. Peki, ona, ona armağan. Peki armağan ediyorsun. Adını söylemeyeceğim, o zaman reklam olur. <laughs> Güneşten, gölgeden, esen yerlerden, bastığın toprağın her zerresinden, boynuna taktığın beyaz inciden, elinde tuttuğun gonca güllerden, sana selam verip geçen birinden, ben işte kıskanıyorum, sen el alemden kıskanıyorum, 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 sen el alemden kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum. Allah bağışlasın, Allah bağışlasın. Kıskanmak aşkın kanununda var. Gerçek seven kalbi bu duygu sarar. Kıskanmak aşkın kanununda var. Gerçek seven kalbi bu duygu sarar. Henüz üç yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum, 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 kıskanıyorum. Henüz üç yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum, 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 kıskanıyorum. İki tellere falan bırakın da ellerinizi göreyim. Güller arasında güller güzelsin, Tanrı kullarının incisi sensin. Güller arasında güller güzelsin, Tanrı kullarının incisi sensin. Görünme gözlere nazar değmesin.
Seni kem gözlerden kıskanıyorum. Seni el alemden kıskanıyorum. Kıskanıyorum, kıskanıyorum. Seni el alemden kıskanıyorum. Kıskanıyorum, kıskanıyorum. Kıskanmak aşkın kanunda var. Gerçek seven kalbi bu duygu sarar. Kıskanmak aşkın kanunda var. Gerçek seven kalbi bu duygu sarar. Henüz üç yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum. Kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum. Henüz üç yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum. Kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum. Şimdi bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Bundan kırk elli sene önce hep Samsun fuarı vardı. Fuara gelirdim. Orada bir Kısmet Aile Çay Bahçesi vardı, bir sempati vardı, bir Luna, ne, Neco muydu? Luna Park vardı. Hep orada bir ay program yapardım. Şimdi bugün de buraya geldim. Otelden çıktım. Benim arkadaşlar hiç haber vermeden çıktım. O eski yerleri görmek istedim. Tabii gezmek istedim. Ama adım atma imkanı kalmadı. Sanki bütün Samsunlular beni orada görmüşler gibi bir resim çekme furyası başladı. Tam bir saat boyunca resim çektim. Oraya gittim ama biraz zahmetli gittim, zahmetli geldim. Şimdi onu niye söyledim? Çocukları gördüm de onunla ilgili bir şey anlatacağım. Dikkat edersen burada resim çekmek isteyenlere hiç erinmiyorum, çekiyorum. Türkiye'nin neresine gidersem gideyim, diğer sanatçılara benzer bir yanım yok. Kim istiyorsa resim çekiyorum. Büyük, küçük, yaşlı, teyze, amca, nene, kim varsa. Onunla ilgili bir şey anlatayım, sonra şarkı okuyayım, biraz kulaklarını dinlensin. Geçen sene ufak bir rahatsızlık atlattım. Şişli'de doktordan randevu aldım. Fakat doktordan beş on dakika önce gittim. Orada bir pastane var. Pastanede biraz pasta yiyeyim dedim. Millet kuyruğa girdi resim çekmeye. Genç kızın biri dayanamadı, öne çıkmak istedi. Tabii diğerleri alındılar. Ben de mani oldum. Hanımefendi sıra gelsin sana çekeriz dedim. Gitti bekledi sırada. Sıra ona geldi. Çantasını çıkardı. Bir cüzdan çıkardı. Cüzdandan ufak bir resmini çıkardı. Dört aylıkken annesi babası benim kucağıma vermiş. Resim çekmişler. Kızcağız şu anda otuz altı yaşına gelmiş. Hakkı abi dedi, Hakkı baba dedi. Ben üç yaşıma geldiğim günden beri Aklım başıma geldi, senin bu resmini hep cüzdanımda saklıyorum. Yıllar sonra seninle karşılaştım, bir resim daha çekeceğim. O da ömrüm oldukça kalacak dedi. Öyle bir mutlu oldum ki. Çektik resimleri. Sonra doktora gittim. Doktor dedi, Hakkı Bey dedi, bir tansiyonu ölçelim. Tansiyonum düzeldi dedim doktor bey. Bir grafik falan çekelim ama dedi. Yok o da kalmadı abi dedim. E niye geldin abi sen buraya? Bir kahveni içmeye geldim dedim. Yalandır benim söylediğim. Çünkü en ufak bir dert kalmadı bende. Ne tansiyon, ne ağrılar, ne sızılar. Bindim arabama, Şişli'den Kavacık'a gidene kadar hep mutlu gittim araba kullanırken. Allah'ım dedim, bana bu sevgiyi var etmişsin. Dünyanın en büyük serveti bu.